Hadi baba hazırla YouTube'a.
Hazırlıyorum İpoş'um.
Ben de yiyeyim. Tamam, hazırladın mı YouTube'a?
Hazırladım.
Başlıyorum.
Başla.
Başladın mı?
Başladım İpoş'um.
Biz sağlık deposuyuzdur. Havuç, erik. Biz sağlık deposuyuzdur. Havuç, erik, bal kadar, patlıcan. Çok sağlık yiyoruzdur. Biz çok sağlık yiyoruzdur. Sağlıklı olduğumuz için vücuda fayda katayız. Her şey bize yerse, her şey biz fayda katayız. Biz çok iyi bir meyve yeriz. Her şey hayatta kal meyve kadar. Biz böyle ağaçtan yetişiriz. Biz vücuda sağlık deposuyuz. Ben ekşimdi havuç kırıldı. Ben çok yeşim, ben sen yeşimdir, ben sen morumdur. Ben, ben, ben çok sevdimdir. Ben, biz böyle çok iyi, iyiyiz. Ama biz vücuda fayda katayız her şey. Meyve, sebze, vücuda. Meyve, sebze, vücuda fayda katar.